Nasıl geçti?
Güzel geçti. Öyle koşuşturma, öyle.
Yorucu.
E tabii.
Bana hak verdin mi?
Yorucu.
<laughs> Hiçbir zaman zaten hak vermezlik yapmadım.
Bana hak verdiniz mi?
<laughs>
Heyecanlı gittim biraz.
Gitti, o kahveden sonra gitti.
Değil mi?
O kahvede biraz ağlayınca bu şeyi bir attı içinden o stresi.
<laughs> Evet.
Tabii kahve düşmesi biraz moralini bozdu. Sizin ardınızdan halıyı falan sildik.
Yani. Tabii.
Güzelce çıkarttık lekesini.
Evet.
Ondan sonra mutfakta da elinden geleni yaptı.
İyi etmişsiniz.
Artık lezzetler size kalmış bakalım. Beğenecek misiniz?
İnşallah.
Evet. Selma'cığım yorumlarınızdan rahatsız olacak mı bilmiyorum.
Hiç rahatsız olmaması lazım.
Hmm. Ne dersek baş üstüne yapacaksın bugün.
Bugün e, ev sahibi benim.
Hmm.
Böyleyim.
<laughs> Peki.
Öyle yapıyoruz.
Evet. E, masayı nasıl buldunuz Mürvet Hanımcığım?
Evet. Masayı görüntüsü çok şık. Masa harika bir masa olmuş. Hani örtü olmamasına rağmen zaten masanın kendi şıklığı. Yani bir davet, davet masasına uyar bir masa olmuş. Yalnız ben ismini göremiyorum, pardon.
Selma.
Selma Hanımcığım, bu çiçeği böyle paketiyle değil de böyle bir şeyin içine koysan daha şık dururdu.
E, haklısınız. Öyle düşündüm.
Evet.
Fakat eşimden geldi bugün. Hani öyle bozmak istemediğim için bir de vazoyu lak diye ortaya koyduğumda birbirimizi net göremeyiz diye.
Ama ama kağıdını çıkarsaydı en azından böyle bir şey kıyıya koyardın.
Vazon var. Vazon var. Hemen arkanızda vazon var.
Normalde çiçeği şu arkamızda görmüş olduğunuz saksıya koyacaktı ama görüntü olarak bizi engelleyeceği için biz izin vermedik.
Evet.
Yoksa bir saksı belirlemişti.
O zaman o zaman şöyle bir şey olurdu Kadir Bey, böyle açık bir çiçek alınırdı masaya uygun. Masa çünkü çok şık, ona göre güzel bir çiçek olurdu.
Sen masa çiçeği siparişi verdin mi?
Hayır, o eşim bana sürpriz yapmış. Ben dedim ki, aa dedim Mürüvvet abla da çiçek istiyordu dedim. Nasip oldu dedim.
Evet.
Öyle koyayım vazoya falan ama e, canlı ama hani öyle geldiği için o da.
Ben çiçekleri çok severim. Canlı cansız hiç fark etmez benim için. Evet. Hı hı.
Sen böyle bir deve tabanı koyacaksın herhalde masanın ortasına.
Yok, o kadar, hayır.
Ya cenaze çelengi gelecek yere.
Hayır, o kadar değil ama ben çiçeği severim.
<laughs> Doğrudur.
Küçük ya da büyük fark etmez benim için.
Yani şunu söyleyeyim. Masa için özel bir çiçek sipariş etmemiş.
Hayır.
Ekstra eşi gönderince o da Mürüvvet abla çok seviyordu.
Tamam. Heh.
Hadi bu da burada dursun.
İyi, Allah razı olsun.
Evet. Bir de Mürüvvet
Peki memnun oldun mu?
Güzel tabii, orada duruşu güzel ama böyle daha bir görsel olsa daha da güzel olurdu.
Mürüvvet ablacığım bak burası da çiçek desenli.
Yok gene memnun olmadı Oltan Bey.
Runner'ı.
Doğrudur hayatım, bunlar da çiçek gibi zaten.
<laughs>
Or- oraya bakarsak hepsi öyle çiçek gibi. Sen başta çiçek gibisin maşallah.
Ya teşekkür ederim.
Evinde güle güle otur.
<laughs>
Mutluluk, huzur diliyoruz sana.
Ay Allah razı olsun.
Ağzın tadı bozulmasın.
Çok teşekkür ederim.
Amin.
Amin.
Mürüvvet ablamdan bugün ne güzel iltifatlar. Şu garip Semra'ya bir çiçek demedin kendi gününde.
Ama öyle. Ama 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 yeni gelinimiz öyle.
Ya yerim.
Övmeyi hak ediyor.
Hmm, peki hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Tabii, rica ederim.
Mürvet abla üç gündür bir çiçek e, var muhabbeti. Onun masasında göreceğim. Hususi çiçek bekliyorum.
<laughs> Seviyorum diyor ya,
En başta çiçeği bekliyorum. <laughs>
Sen
kesin vardır.
Evet.
benden canlı iste, cansız iste çiçek ben de mükemmel hayatım, ne demek?
Tamam, bekliyorum o zaman.
Tabii.
<laughs> Mürüvvet abla bana çiçek gibisin dedin. Teşekkür ederim. Sen de öylesin ama nedir bu çiçek sevdası? Oraya canlı çiçek gül de getirdim. Gene de beğenmedin.
Mürvet abla hep çiçeğe takılıyor ama Mürvet ablayı da gününde açıkçası çiçeğinden dolayı merak ediyorum.
Mürüvvet Hanım bence yanlış bir yarışmaya gelmiş. Süs ve e, dekor yarışmasına gitseydi daha iyiydi.
Bence o şık masaya bir güzel bir çiçek almalıydı.
Peki Semiha Hanım masayı nasıl buldunuz efendim? Yeni gelin için güzel bir masa kurmuş mu size?
Masa görünüş olarak gayet şık.
Güzel bir masa. Peçetini e, gerçekten çok beğendim. Özellikle üzerindeki yazısı bize verdiğin değerden belli.
Bir sesle okuyabilir misin Semiha senin dilinden?
Sevdiklerinle olan sofralarda birikir en güzel anılar demiş. E, bunun için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
E, gayet güzel ama keşke çift servis açsaydın. En azından daha sonra zorlanmazdın açısından. Onun dışında gayet güzel bir masa.
Peki Semra abla masayı beğendin mi?
Beğendim, beklediğim şekilde oldu. Yani Selma Hanım'dan böyle bir sofra bekliyordum zaten.
Şaşalı bir sofra mı bekliyordun yani?
Şık bir sofra, yani evin
Eksik var mı peki? Hep masanın şıklığına baktınız ama çatalın bıçağın yönü tamam mı?
Yok, her şey tamam.
eksik yok.
Bir problem yok.
Bence eksik yok.
Peki. Meral abla sen memnun musun?
Ben de memnunum. Gerçek şık bir masa. Ya Semiha Hanım dediği gibi çift servis açsaydı onun için de rahat olurdu bir dahaki
Haklısın.
Peki iki gündelik çift servis açıldı mı?
yemeklerimizde.
Bunun muhabbeti ilk defa çıktı galiba.
Semiha Hanım açtı.
Benim evde
Semiha Hanım mı
Ben açtım.
benim evde
açmıştınız?
Evet.
açılmadı.
O gün de söylemiştik.
Semiha Hanım açtı.
Peki kendinden yola çıkarak düşünmüş. Evet Selma'cığım ellerine sağlık sofra için. Tarhana çorbamız gelsin o zaman. Davet sofralarının vazgeçilmezi tarhana çorbası.
Şöyle alayım ben.
Şöyle vereyim. Hanımlar tarhana geliyor. Ne diyorsunuz?
Tarhanayı severim.
Beğen, sever misiniz tarhanayı?
Güzel yapılırsa severim ben.
Peki davet sofrası için.
Davet sofrası için
Yani masa çok şık dediğim gibi her yeri bayağı şaşalı.
sunum önemli.
Ee, çok da güzel olmuş.
Alayım ablacığım.
Ellerine sağlık tekrardan. Selma'cığım özellikle bardakları çeyizinden daha hiç kullanmamış bizim için açmış.
Her şey, her şey çeyiz Kadir Bey.
Bize kısmet.
Peki tarhana çorbasını siz günlük mü yapıyorsunuz, misafirlere mi yapıyorsunuz davet?
Yok, ben genellikle kullanıyorum tarhana çorbasını.
Davetlerde mi kullanıyorsun?
Yani davetlerde kullanmıyorum ben. Günlük olarak kullanıyorum.
Peki meşakkatli ve uğraştırıcı mı?
O da memleketten geliyor.
Yani tutması zor bir çorba mı?
En kolay. Dünyanın en kolay çorbası.
Bir de tadına baksınlar bakalım. Bu böyle market tarhanası değil, e, elimizle yaptığımız bir tarhana. Belki yapılışı kolaydır tencerenin içinde ama gerçek yapılışı o kadar kolay değil.
Değil tabii ki.
Bir de kendileri e, el açması bir şey yapsalardı öyle görseydim dünyanın en kolay çorbasını.
Kim kolay dedi merak etmiyor musunuz?
Kim dedi? Semra Hanım demiştir.
Bunu içeride sorarsınız artık.
Tamam. Sorarım.
Dünyanın en kolay çorbası.
Yani suyuyla çırp.
Alıyorum hemen.
Kıvamını ayarlaması, bir de topak topak olmaması çok önemli.
Yani tarhananın en büyük özellikleri bir, topak topak olmayacak.
Aynen.
İki, kıvamı güzel olacak.
Evet, kıvamı.
Bir de kendine has bir tadı var. Eğer o tadı da tutturması lazım.
O tarhana aromasını. O biraz işte yapılan
O kendi
O
tarhananın
yapılan, ilk
aromanın
yapılışı.
yapılan o şu anda olan bir şey değil.
yani şunu demek istiyorum. Yani ne kadar istiyor. E, alt yani
Baharatın
Baharatını.
baharatı falan.
salçası ne kadar istiyor? Alttan beslemek lazım.
Aynen.
Peki yani bugün Selma mutfakta tarhanaya çok bir şey katacak mı? Emek olarak ya da lezzet olarak.
Tattıktan sonra ben fikrimi söylemek isterim.
Yani şimdi mesela bir e, yoğurt çorbası yaptığınızda nedir? Pirincini haşlıyorsunuz, yoğurdunu çırpıyorsunuz, kesmesi kesmemesi.
Evet. Yok, yapma içi olur.
Orada çorbaya sizden yansıyan bir şeyler var. Tarhana çorbasında sizden çok bir şey yansıyor mu çorbaya?
Fazla bir şey yansımıyor yani.
Yok.
Kolay, basit bir çorba.
Yani ana madde tarhana.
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 Hazır.
Tarhana iyiyse
Kıvamının yoğunluğu ve içine kattığı baharatlar önemli.
Yani bir salçasını azıcık, bazısı koyar salça. Mesela ben salçalı severim. Çok azıcık koyarım.
Ben de koyarım.
Yağını, ona suyunu koyarsın, onu da sulandırırsın, dökersin içine. Bir topaklı kaynayana kadar karıştırın.
Tarhana çorbasını kaç dakikada yapıyorsunuz Meral abla?
Beş dakika.
beş dakika. Peki bu program beş dakikalık çorba programı mı?
Değil bence. Ama o kendi yaptığı, e, anneannesiyle yaptığı tarhanayı bize tattırmak istemiş. Onun için seçmiş herhalde.
E, ev, ev yapımı.
Mürüvvet abla senin yorumun ne?
Ee, Kadir Bey, tarhanayı aslında ilk yaparken lezzetli yapacaksın. Pişirirken değil. Onun malzemesini güzel koyacaksın.
Yani zaten tarhana başta kendisi iyi bir tarhanaysa çorba lezzetli olur.
Tabii. Baş, onun güzel malzemesini koyacaksın ve rengini falan ondan alacak. Sadece o tarhanayı şimdi pişirirken tereyağından kavuracaksın, suyunu koyacaksın. O kadar. Başka bir baharat olmaz onun içine sonradan.
Peki.
Baharat koymuyorum. Ben salça koyarım ancak.
Yok, hiç salça da koyma.
Yo ben kimisi mesela ekstra ekliyor.
Ben salça koyuyorum.
Hani kimisinin tarhanasına yoğurdu çok oluyor. Bazısı beyaz tarhana yapıyor, bazısı böyle kırmızı.
Hayır.
Bizim Hatay'da beyaz yaparlar mesela.
Açtığın zaman yedi, evet sizin orada biraz da böyle yoğurtlu yarmalı yapıyorlar.
Yoğurtlu.
Yarmalı onlar hep.
Evet.
Yok.
Sizinki daha bir farklı.
Onlar.
O, o başka.
Bizimki kırmızı bir tarhana.
Kırmızı bizimki kırmızı.
Ve özellikle açtığın zaman o kimyon kokusu, yedi çeşit baharat
Evet.
Evet.
kokusu içinden, yani pişirdiğinizde evi kimyon kokusu saracak.
Tabii.
Evet, kekik çok mesela onun içinde hamuru tutulurken.
O, o yarma tarhana çünkü.
Pişirme şekli de çok farklı bu, bu çoğu yerlerde. Bazıları mesela sarımsakla yağ kızdırıp ondan sonra tarhanayı ekleyip.
Yani bugün tarhana çorbasıyla ben hamaratım diyebilir mi?
Bence demez, dememesi lazım. <laughs>
Peki gelsin çorbalar da bir lezzetine bakalım. İnşallah kıvamı güzel tutmuştur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.